Hihihi Kimi sa? Samba Aya banyi kaje kanyi Hihihi Kaya yu se? Kaya banyi Samba yap yu se? Hihihi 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 Kaya banyi Kuj dek sene yu se? Ah canım benim! İpolit. Oh be. Kurtulduk bu riyardan. Hepinize birer şey benden. Şimdi İstanbul hapı yuttu. <laughs> yutar mı yutar? Haydi dokuz arabası kalkıyor. İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor. Tamam mı Mustafa? <laughs> tamam abi gidelim. <laughs> Mustafa var. Ben unuttum ben eksel eksek. Al Yusuf abi sakat şakir geliyor. Şimdi abi yuttum işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip et. Hadi sakat koş. Çabuk ol kuzen babunu. Sus Ben, ben babu. Dikkatten sonra oğlum. Ya koş. Atla içeri. Abi nasıl atlayayım oğlum? Ha, at, at ayağını. At şu ayağını içeri. Hangi ayağımı atlayayım? Ya atla ayağım geçemem ama. Sürpersin. Atla dedik sana. Niye indirin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun? Din olan şu arabaya sakar, gerizme beni! Sinirlenme canım, dinle Niye kendini sulara atıyorsun?